Evet sevgili dostlar, herkese iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisseni almayın, yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet, patlama yapacak müthiş bir şirketi sizlerle konuşacağız. Tabii ki bunu arkadaşlar bir hafta önce cumartesi günü yapmıştım. Ve o zaman 29.30 bandındaydı. Şu anda şirket ondan sonra %15'lik bir yükseliş yaptı. 34'lere kadar yükseldi. 34.50'lere kadar yükseldi. Ve son olarak Cuma günü 33.30'da kapattı. Ve bu şirkette hala potansiyel var. Hala daha yükselmiş potansiyeli var ve yabancının da ilgisi var. Bunların takaslarına bakacağız. Önce bir grafikten inceleyelim. Tabii ki şu anda potansiyel olarak %30'luk bir potansiyeli var. Benim görüşüm, kendi görüşüm tabii buradan 45 liraya kadar bir yükseliş ben bekliyorum. Yani %30'luk bir yükseliş bekliyorum. Kıraç Galvaniz'den. Şimdi onunla ilgili zaten kartlara videosunu atacağım arkadaşlar. Geçen hafta cumartesi verdik. Fazla izlenmedi. Ve bugün yine tekrardan yapacağım. Bazı inandığım videoları çekeceğim burada. Güvendiğim hisselerin videolarını burada çekmeye çalışacağım size. Tabii ki sizlerden de ricamız kanala abone olmanız, beğeni atmanız ve yorumlarda bulunmanız sevgili dostlar. Çünkü YouTube biliyorsunuz beğeni ve yorumlara bakıyor. Algoritma beğeni ve yorumları ne kadar çok olursa videoyu ön plana çıkartıyor. Sizlerden ricam yorum ve beğeni atmanız. Yani olumlu olumsuz her türlü yorumu açığız zaten arkadaşlar. Sıkıntı değil. Ben burada sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Tabii ki sizlerden de ricam burada tek isteğim bu olacak. Bunu da çok görmeyin sevgili dostlar. Evet, hemen videomuza geri dönelim. Evet, Kıraç Galvaniz'i biliyorsunuz. Halka arz ne zaman halka arz olmuştu? Hemen hemen Ağustos ayında halka arz olmuştu. Biliyorsunuz 22 liralarda 26 bandında halka arz olmuştu. Hızlı bir şekilde 34 bandına çıktı. Ondan sonra bir düşüş yaşadı. Şöyle 21'lere kadar düştü. Tabii ki buralar fırsat da. Tabii burada bayağı bir oyalandı. 1-2 ay oyalandıktan sonra en son 26-25'leri kırdıktan sonra hızlı bir şekilde yukarı 31 bandına, 31 bandından sonra tekrar 27'ye düştü ve biz bunu 28-29 bandında sizlerle paylaştık. Yani ben biraz daha şuradaki kırılımı görmek istedim. Bakın şuradaki hemen hemen 29 bandının üstüne geçmesini bekledim ve 29 bandının üstüne geçtikten sonra sizlere bir video yaptık. Ve dedik ki buradan sonra 31 bandı ve 32 bandlara geçilirse hızlı bir şekilde 35'lere nitekim oraları gördü. Yani şuradaki tarihi zirvesi olan 35 bandına gider ve oradan sonra bir katlama geleceğini söylemiştik ve hala da bunu söylüyorum ve grafikte bana Günlükte bakacağız ve 2 saatte de bakacağız. Günlükte baktığımız zaman aşağıda 30.98 yani 31 bandı önemli olarak destek. Yani 31 ve aşağıda da bakın alım yerleri 29 bandına kadar da gelebilir. Ama bu şirketin buraya gelecek anlamına gelmez. Ben buraya 29 bandına gelmeden de 31 bandına gelmeden hızlı bir şekilde eğer yukarıdaki tarihi zirvesini kırarsa, bakın burada iğne atmış, 34.50'leri kırarsa hızlı bir şekilde 40'lara doğru, oradan da 45'lere doğru bir hareket bekliyorum. Ve Cuma günü güzel bir kapanış yaptı ve bu yükselişin devamını bekliyorum bu hisseden. Ve Fintables'te de hemen bilgilerine bakalım. Şöyle şirket bilgilerine baktığımız zaman Kıraç Galvaniz'in çok güzel bir pay dağılımı var. %30'luk bir açık bir şirket. Yani %30 açık. Ve şöyle baktığın zaman bir aile şirketi olarak görüyoruz Kıraç Holding'i. Ve şöyle şirket karnesine baktığımız zaman Fintables'i biliyorsunuz karne, sektör karnesi olarak şeyi var. Karlılıkta 4, 6'da 4, büyümede 6'da 3, borçta 6'da 6. Yani hiç borcu olmayan bir şirket. Karlılığı iyi olan bir şirket ve büyümeye açık bir şirket. Ve katılım endeksine uygun bir şirket sevgili dostlar. Gayet güzel bir şirket ve primlenmemiş bir şirket. Hemen tekrardan şöyle takaslarına bakalım kimler almış. A1 Kapital, Yapı Kredi, Ziraat, Marbaş, QNB almış. Ve satanlarda da Piramit, Yatırım Finans, Albaraka, Global satış yapmış. Ve burada daha çok alım ön planda olmuş aracı kurumlarda. Şimdi takaslarına baktığımız zaman benim ilgimi çeken takas tarafında arkadaşlar şöyle yabancının elinde Bank of America'nın olması. Tabii ki Bank of America'nın olması bu hisseyi her zaman yukarı doğru götürecek anlamına gelmez. Çünkü Bank of bugün alır, yarın karlı bir şekilde satar arkadaşlar. Ama hissede hem Bank of'un hem Citibank'ın da bakın burada paralel olarak alması. Yani bazı hisselerde hem Bank of alırken Citibank satıyor, Citibank alırken Bank of satıyor. Ama burada ikisi paralel bir şekilde alımlar yapıyor sevgili dostlar. Bu olumlu yanı bu. Şöyle baktığın zaman vakıf yatırımdan olsun, piramitten olsun satışlar var. İş yatırımdan biraz satışlar var. İş yatırım bu şirketi daha çok böyle şu anda elinde bulunan en çok takası olan iş yatırımı ziraatın. Yani ziraata şöyle baktığımız zaman tabii ki küçük yatırımcı hala daha burada arz fiyatından, arz talebinden katılan küçük yatırımcının olduğunu bizlere gösteriyor. Yani ben burada takaslarını çok olumlu buluyorum. Tacirler de var burada. Az miktarda olsa tacirler de alım yapıyor. Yani burada Bank of ve Citibank'ın olması çok çok önemli. Şirketin diğer dönemlerinde yükselişe doğru gideceğini ben düşünüyorum. Evet, buradan hocam biz buradan girsek nerelerden gireriz? Evet arkadaşlar, şöyle kısa vadede baktığım zaman evet burada ilk desteğimiz bakın şurada 20 günlük kısa vadede 32 bandı ve şurada 30.80'ler. Buralara kadar tekrar gelebilir. 30.80'e veya şuradaki direnci desteği olan 31.30'lara gelebilir. Ama 32.16'dan da destek alıp tekrardan yukarı atabilir. Ne zaman yükseliş başlar? Burada ana destek yani 32.16 ve 31.30'lara bir para ayırın. Hemen bütün paranızla girmeyin. Ben bunu her zaman söylüyorum. Atıl bir paranız, kenarda köşede duran bir paranız olsun. Yani 2 ay sonra, 3 ay sonra bu parayı bana ihtiyacın olan bir parayla borsaya girmeyin. Eğer yukarıda eğer 33.90 geçilirse hızlı bir şekilde zaten tarihi zirvesi olan burada 34'lere doğru, 34.50'lere doğru bir hareket başlar. Ondan sonra Kıraç Galvaniz'de yukarı doğru hareketler olacağını düşünüyorum. Ve bunu da dediğim gibi sizlerden gelen yorumlara göre, beğenilere göre bu şirketin videolarını yapmaya çalışacağım. Aynı İhlas grubu gibi. Tabii ki takipte olun sevgili dostlar. Bunlarla ilgili videolar çekmeye çalışacağım. Sizlerden ricam kanala abone olmanız ve beğeni, yorum atmanız sevgili dostlar. Ve kartlara zaten geçen haftaki yaptığım videoyu da Kıraç Galvaniz'in videosunu kartlara atacağım. Buradan da takip edin sevgili dostlar. Tekrar görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar. İyi akşamlar.